Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra en son Zeynep tam kurtuldum derken tefecilerin eline düştükten sonra artık başı büyük bir belaya girecek. Ve en son tefeci parayı Zeynep'e verdikten sonra tekrar Zeynep'ten parayı zorla alacak. Ve Zeynep parayı kimin aldığını bilmese de yeni bölümlerde artık tefecinin tuzağına düştüğünü anlayacak. Ve o kişiler artık Zeynep'i sıkıştırıp parayı bir an önce ödemesini isteyecek. Yoksa ailesine ve kendisine zarar vereceklerini söyleyecek. Ve Zeynep de bunları duyduktan sonra Selma'yla konuşacak. Ve sonradan karakola gideceğini söyleyecek. Ve Zeynep karakola giderken bu tefeciler Zeynep'i zorla alıp kaçıracak. Ve Halil de Zeynep'in ortadan kaybolmasıyla deliye dönecek. Ve Zeynep'i bulabilmek için elinden geleni yapsa da bu o kadar kolay olmayacak. Fakat Selma sonradan Zeynep'in başına gelenleri hepsini Halil'e anlatacak. Ve Halil de Zeynep'in projesini satmasının nedenini böylelikle öğrenmiş olacak. Ve artık yeni bölümlerde Zeynep'i o kişilerden kurtardıktan sonra Zeynep'i artık başının belaya girmemesi için projesiyle onu ortak edecek. Ve Halil artık Gülhan'ın dediklerine inanmaya başlayacak. Çünkü Gülhan her defasında Halil'le konuşup Zeynep'in kendisine ne kadar iyi geldiğini söylemişti. Ve Halil bunu inkar etse de artık yeni bölümlerde bunu kabullenmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.